A vektörünü. Bileşkesini soruyor. Ben bunu yapacağım işlem şu. Bakın. yirmi iki burada var. yirmi üç burada var. Çeviriyorum yirmi iki derece. Ben bunu eğer şöyle yirmi iki derece çevirirsem ne yaptı burada? yirmi üç geldi. altı kök iki buraya geldi. yirmi iki de burayı saat yönünde çevirdiğime dikkat edin. Ne yaptı? altı da buraya geldi. Yani vektörün sonu şu. altı kök iki buradan. Burası kırk beş derece. Şuraya da altı Newton dediğimi görüyorsunuz. Şöyle tam görünsün. Bu altı kök ikiyi bileşenlere ayırıyorum. Ne yapar diye kök ikiye böldüğümüz zaman burası ne yaptı? altı. Burası ne yaptı? altı. Şundan kurtulduk. Ne yaptı? altı da karşılıklı birbirini götürür. Zıt vektörler birbirini götürür dedik. Eşitse tabi. altı kaldı aşağı doğru.